Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, Ocak iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ocak ayına altı Ocak'ta Mars'ın Boğa burcuna geçişiyle başlıyoruz. Bu sizin özellikle kariyerle ilgili gündemlerinizde çok daha aktif olacağınız bir ay. Uğraşlarınızı artık daha çok e, bedenen ve zihnen çok daha aktif bir şekilde mücadele vereceğiniz, çok daha talepkar olacağınız, kariyerle ilgili gündemlerinizde adeta böyle tuttuğunu koparacağınız bir etki. Çünkü Mars burada sizi kariyer gündemleriyle ilgili çok hırslı, aktif, e, mücadele ve hedef odaklı bir birey yapacaktır. Mars burada çok olumlu ve güzel bir etki sunacak aslında. Sonrasında on üç Ocak'ta Oğlak Burcu'nun yirmi üç derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay çok son derecelerde aslında. Oğlak Burcu'nun son derecelerinde de Plüton konumlanmış ve bu yenilik biraz Plüton doğasıyla bütünleşecek bir yenilik. Bu sizin altıncı ev, yani iş hayatınız, işle ilgili gündemleriniz, iş ortamınız, aktif iş yükünüz aslında size düşen iş payı anlamına geliyor. Burada Oğlak özellikle sizin doğanızda iş hayatı ile ilgili dönüş, dönüşüm ve değişimleri çok tetikledi yıllar içerisinde. Belki var olan işiniz çok değişti, yıllar içerisinde daha da çok geliştirdiniz ve bu konularla ilgili böyle bir uğraşınız ve mücadeleniz oldu. İşte bu konularla ilgili bir yeniliğiniz söz konusu. Ancak Plüton burada şunu söyler, bir şeyi tamamen yıkar ve bambaşka yenisini inşa eder. Adeta daha öncesiyle hiç alakası olmayan bir yeniliği sunar. Burada Mars ve Uranüs'ten bir kare açı alıyor. Şimdi bu kare açı çok olumlu değil. Çünkü birey burada aslında var olan gündeminde biraz fazla hareket sistemi, çok hırslı, ani, fevri olma etkisi de veriyor. Burada yirmi üç derece çok son derece, normalde üçgen bir açı olması gerekirken kare bir açı veriyor. Yani yedinci evden onuncu eve doğru ve bu da özellikle sizin kariyerle ilgili girişimlerinizde ya da kariyerle ilgili böyle bir düzen oluşturuyor iseniz iş arkadaşlarınızla, iş ortamınızda bu konularla ilgili bir yeniliğiniz söz konusu ve bu yenilikle ilgili de aslında çok acelecisiniz. Biraz daha stabil kalmak size çok daha fayda sağlayacaktır bu döngüde. Uttara Aşada takım yıldızında gerçekleştiği için bu kariyer ve işle ilgili girişimlerinizde profesyonelce hareket ediyor olabilirsiniz. Ama netice itibariyle kare açılar zararlıdır. Birey orada böyle bir kargaşa, bir ani, bir fevrilikten kaynaklı sonrasında bunları tekrardan bir masaya yatırıp bir düzen oluşturmak istiyor olabilir. O yüzden bu döngü stabil kalma döngüsü. Harekete geçmek, karar vermek ya da bir konuyla ilgili bir işlem, bir şey başlatmak adına çok ılımlı etkiler söz konusu değil gökyüzünde. Sonrasında on dört Ocak'ta da Uranüs uzun zamandır geri hareketteydi. Artık ileri harekete başlayacak. Uranüs'ün bu ileri hareketi Mars'la birlikte aslında aynı evde, yani kariyer evinizde ilerliyor olacak. Şimdi kariyerle ilgili gündemlerinizde Uranüs çok güzel bir etki veriyor.
Burada özellikle böyle bir şeyleri uğraşmak, icat etmek, tamamen hani size ait, sizin ürettiğiniz, belki iş hayatı ilgili böyle daha kısa vadede işinizi bitirecek bir şey üretmek. Hani Uranüs üretmek, teknoloji bununla çok ilişkili ve kariyer evinde bir şeyler üretmek, yeni bir şey bulmak, yeni bir şey, hani bu illa büyük bir şey olacak gibi değil ama daha hayatınızı kolaylaştıracak e, kariyerle ilgili yeni girişimleriniz söz konusu anlamına geliyor. Ve Uranüs'ün böyle güzel bir etkisi de şudur. Bir şey yaparken, bir şey oluştururken özellikle kariyerle ilgili aslında bir uzun vadede çok daha konforlu bir kariyer hayatını tetikleyecektir anlamına geliyor. Uranüs'ün bu ileri hareketinin hemen sonrasında da yirmi sekiz Ocak'ta Aslan Burcu'nda tam dokuz derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Yine bu dolunay da biraz karışık ve kaotik çünkü yedinci ev çok yoğun, evlilik eviniz, evlilikle ilgili gündemleriniz ya da İş hayatı, iş girişimleri, bu ev çok karışık. Birçok gezegen var, adeta bir kafa karışıklığı söz konusu. Ve sizin birinci evinizde de kişisel girişimleriniz, yani bu kariyerle ilgili olabilir, iş girişimleri olabilir. Her nasıl bir gündemle meşgul iseniz, kişisel yetenekleriniz olabilir. Çünkü birinci ev e, hayatın tamamını ifade eden bir ev. Burada bir yenilik söz konusu ve Puşya yıldızında. Puşya yıldızı çok olumlu, çok böyle şefkatli, kendini güvende hissetmek isteyen, adeta böyle daha konforlu, güvenli bir yer oluşturmak isteyen bir yıldız. Çok da merhametli ve iyi bir niyet enerjisi verir. Siz böyle bir niyette olabilirsiniz. Ancak böyle çok fazla insanlar, belki çevrenizde kişiler, iş girişimleriyle ilgili fazla herkes konuşuyor. Siz hangisine karar vereceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Çünkü yedinci evdeki bu yoğunluk karşı taraftır, yani diğer insanlardır. Her kafadan bir ses geliyor adeta ve siz e, bu girişimleriniz ya da bu kapatacağınız her neyse konu e, gündeminizden düşürüp adeta artık hani uğraşmak istemiyorum, artık bu konuyu tamamlıyorum, kapatıyorum, bitiriyorum, anlaşmayı imzalıyorum. Hani her neyse gündeminizi bitirdiğiniz, işte burada ciddi bir kafa karışıklığı söz konusu. Çünkü çok fazla ses var, çok fazla insan belki telkin, yorum, düşünce bunları katıyor. Ve bu kadar gezegen yoğunluğu karşı akıdaki size yine stabil kalmaya, hareket etmemeye itiyor anlamına geliyor. Bu döngü yine çok fazla, özellikle Ocak ayı, sadece bu döngü de değil, Ocak ayı çok fazla karar almak, harekete geçmek, belki bu kararlarla ilgili bir şeyleri başlatmak, bunlarla ilgili çok güzel etkiler sunmuyor. Daha çok Şubat'ın son zamanlarına doğru en azından gökyüzü biraz daha rahat enerjilerle dolu. Bu girişimlerinizi, kariyerle ilgili iş girişimleriniz, her neyse gündeminiz, bunu daha böyle Şubat sonlarına bırakmanızı öneriyorum. Çünkü çok ılımlı etkiler söz konusu değil. Bu aynı zamanda bedenle ilgili girişimlerinizde de beden sağlığınız noktasında.
Çünkü altıncı evde, altıncı ev son bir derecesinde, son derecelerinde olduğu için bedenle ilgili girişimlerinizde de, yani bir tedaviye başlamak, spora başlamak, beden sağlığı vesaire bu konularla ilgili de yine bir gündeminiz var. İşte burada stabil kalmak size çok daha fayda sağlayacaktır. Girişimler, cerrahi operasyonlar vesaire bunları çok desteklemiyor gökyüzü. Biraz daha stabil kalma etkileriyle dolu. Sizin için ebced değeri hesaplamaları sonucunda Ya Hafız esması çıktı. dokuz yüz doksan sekiz defa söylenmesi gerekiyor. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.